Başlıyor. Arkası kayalık. Oradan tekrar iniyor. Bunun sebebi de şu. Bu tapınağın yapılabilmesi için bütün bu kayalık alanın oyulmuş olması. O yüzden <laughs> zaten burası böyle yapay bir yüksel şeklinde yükselip iniyor. Tam karşımızda da tapınak var. Burası bir kutsal alan gene. Buna benzer bir kutsal alanı biz Laodikya'da göreceğiz. Hierapolis'teki kutsal alan, mesela Aziz Filipus kutsal alanı da böyle bir pagan kutsal alanıymış ama şu anda sesim de yankı yapmaya başladı. Mükemmel bir akustiği var. Aziz Filipus'un gömülü olduğu alan da bir kutsal alanmış ama pagan kutsal alanı. Oradaki yapıların hepsi hemen hemen tahrip edilmiş ve Aziz Filipus'un martiryonu yapılmış. Yani burası da eğer bir aziz için yapılmış olsaydı büyük ihtimalle biz bu tapınağı göremezdik. Ama şu anda orijinal bir pagan kutsal alanındayım. O da çok büyük bir mutluluk benim için. Tapınağın da kalıntılarını görebiliyoruz. Doğal kaya oyulmuş dedik. Tapınak bu yarım dairenin merkezine yerleştirilmiş. Arka taraf ise sütunlardan da görebilirsiniz. İki katlı bir galeri şeklindeymiş. Yani taş tepe noktasına kadar ulaşacağını düşünün. Şöyle sütunlardan oluşan iki katlı bir galeri. Yani gözümün önüne getiriyorum. Muhteşem bir görsellik, muhteşem bir görsel şölen olmuş olması gerekiyor. Yani düşününce çok iyi ya. Şöyle tam da merkezde tapınak. Bir de buraya gece geldiğini düşünün. Burası ışıklandırılmış dini <laughs> ayinler için. Mükemmel bir görünümü olmuş olması gerekiyor o dönem için. Tapınağı, daha doğrusu bu kutsal alanın arka yüzeyinde bu sütunlu galeri kısmında, izninizle çıkayım oraya. Bu sütunlu galeri kısmında bakın çok sayıda niş oyulmuş yüzeye. Bunlara dönem dönem büstler konuyor ya da tapına küçük böyle figürünler konuyor olması gerekiyordu. İşte tanrıça figürünleri, ölü maskları, bahsetmiştim ölü masklarından. Sonrasında büstler gibi şeyler konuyor olması gerekiyor. Çünkü daha önceki yapılardan bu nişlerin o şekilde işlev olduğunu ben biliyorum ama burada belki farklı bir amaçla kullanılmıştır. Bu da tabii yılın 12 ayında durmuyor buradaki bu nişlerde. Sunular, figürünler, işte büstler, masklar. Yılın belli dönemlerinde bunlar konuyor. İşte artık Augustus'un anılacağı günlerde ya da paganların dini günlerinde bu nişlerde kullanılmış olmalı.
İşte bahsettiğim olay bu. Yarım daire, iki yarım daire, iki katlı galerilerin önünde Augustus Tapınağı. Mükemmel görünüyordu bence o zamanlar. Augustus dediğim gibi çok ilginç biri. Res Gestae Divi Augusti'de onun hem vasiyetini barındırıyor hem de yaptığı işleri anlatıyor. Daha önce de söylemiştim bunu. Adam biraz <laughs> propaganda manyağı, çok meraklı bu işlere. Bu Hitler'in Goebbels'i gibi ya, çok ilginç şeyler yapıyor. Onu da mutlaka bir başka <laughs> videoda anlatmam lazım size. Dediğim gibi şu anda vaktim yok. Kısa geçiyorum. Bu Res Gestae Divi Augusti'de adam yaptığı işleri <laughs> anlatmış ama hep pozitif şeyler, hep olumlu şeyler. Şöyle yaptım, <laughs> böyle yaptım, şunu getirdim, burayı imar ettim, bunu yendim, şuraya su yolu yaptım, bunu aç bırakmadım, şunları doyurdum diye. Benden sonra da yaptıklarım bilinsin diye adam bunları dağıtmış. Böyle de ilginç bir adam ama çok saygı duyduğum bir imparator. Hani Roma'da bir ilk 5 yaparsam sevdiğim imparatorlar içinde yani ilk 3'e girmese bile 4. 5. sırada yer alır. Tiberius Tapınak'tan sonra Tiberius Meydanı'ndan çıktık. Bu yolda ilerliyoruz. Bu yolda ne var? Hiçbir fikrim yok. Ben de ilk defa sizlerle beraber geziyorum. Şurada bir levha var. Bakayım o levhaya da. Ne diyor? Buradan da okunmuyor ki. Biraz daha gideyim bakayım. Kuzey Kilisesi, Roma Hamamı, Nifeum. Aa, burada da Nifeum varmış. Hadi gidelim bakalım. Nifeumlar çok güzel yapılar. Bugüne kadar herhalde Hierapolis'teki iki Nifeum'u gördük. Laodike'ye gittiğimizde 3 Nifeum göreceğiz. Burada da bir Nifeum daha görelim. Esas Nifeum'un kralını Burdur Ağlasun Sagalassos'ta görürüz. Hala akan da yani restore edildi. Suyu da akıyor. Oradan su da içebilirsiniz. Böyle dağın zirvesinde kartal yuvası gibi bir kent Sagalassos. Oraya da gitmek istiyorum ama <laughs> çok, çok ters bir yerde bana. Umarım giderim. Yani ben gidemesem bile buradan size kefil olayım. Gittiğinizde pişman olmayacağınız bir kent. Yürüdüğüm caddenin adını öğrendim. Carlo Maximus Caddesi 400 metre gidiyormuş. Altında da kanalizasyon sistemi varmış. Burası da ne diye durdum, Nifeum acaba burası mı diye bakmıştım. Burası da bir kent meydanıymış. Caddenin yanında yer alan. Caddenin bahsetmedim aslında, ondan belli oluyordu ama her iki yönünde de dükkanlar var. Ama dükkanların da hani sizlere anlatacak bir şeyini bulamıyorum çünkü hiçbir şey kalmamış. Yani yapı kalıntıları sadece. Ve her yerde zaten dükkanları görüyoruz. O yüzden ben şimdi cadde boyunca ilerlemeye devam edeceğim. Bakalım orada neler var.
Şimdi Carlo Maximus Caddesi boyunca ilerleyelim. Gönül isterdi ki Carlo Maximus kim, hikayesi nedir, ne yapmıştır size anlatabileyim. Ama dediğim gibi ilk defa bu kente geldim. Çok da spontane gelişti. Aslında bir işim vardı. Yol üzeri geçerken dedim hadi arkadaşıma, hadi buraya sapalım bakalım ne var ne yok. İşte o şekilde geldim. O yüzden de yapılar hakkında hani her ne kadar genel bir bilgiye sahip olsam, işte Augustus hakkında, Restes ID ve Augustus hakkında, işte Pisidia Antiocheia'sı ya da Pisidia bölgesi hakkında genel bilgilere sahip olsam da işte şehirlerde, kentlerde yaşamış özel bireyler hakkında ya da belki de bu bölge valisi, bilemiyorum Carlo Maximus kimdir, bir bilgi sahip olamıyorum maalesef. O yüzden bu da şu anda benim eksikliğim. Bunu da buradan duyurayım. Galiba Nifeum'a geliyor çünkü form olarak orası Nifeum'a oldukça, bu arada düşüyordum. <laughs> Orası form olarak Nifeum'a oldukça benziyor. Evet, Nifeum burası. Şüphe yok. Çok da büyük bir Nifeum değilmiş aslında. Hani bizim gördüğümüz Nifeum'lara bakarsak. Bu arada fena bir rüzgar çıktı. Umarım videoya etkisi yoktur. 27 metre boyu var. 9 metre yüksekliği var. İşte önündeki havuz mesela, şurası yolda bir arkası. 1,5 metre yükseklikteymiş. Şu arkadan gelen su kemerleri sayesinde sular bu Nifeum'a ulaşıyormuş ve kentin su ihtiyacını taşıyormuş. Nifeum'un tarihine baktığımız zaman milattan sonra 1. yüzyılın ilk yarısına tarihleniyor. Yani kentin Colonia Caesaria, Kaiser'in kolonisi, Sezar'ın kenti, Sezar'ın kolonisi artık ne dersiniz. O dönemde yani o ismi, o unvanı aldığı döneme tarihlenen bir yapı burası. Gördüğünüz gibi Augustus'un ve Roma imparatorlarının, özellikle Julius Claudius hanedanın, ilk Roma yöneten hanedanın, Augustus'un başlattığı hanedanın izlerini bu kentte görmek mümkün. Yani çok fazla hissettiriyorlar zaten. Kentin genel itibariyle baktığımız zaman gezi güzergahını beğendim. Yani çok dağınık gibi gözüküyor ama ben bir kare yaptım şu anda. Hani karenin de biraz içine girdim. Üst kısmını düşünürsek kare yaptığımızda. Çünkü Augustus Tapınağı'na indim çıktım. Yani genel anlamıyla hani mesela yani normal toprak yoldan yürüyoruz. O bile aslında temizlenmiş, açılmış, patika oluşturulmuş. O açıdan baktığım zaman kenti gezmesi rahat bir kent. Güzel bir kent. Ben beğendim. En azından gezi güzergahı. Çünkü mesela Hierapolis'le karşılaştırırsak, Hierapolis'in yapıları çok çok ayrı yerlerde. Böyle bir iniyorsun tepeye, bir iniyorsun tepeye. Çok zor gezmesi. Zaten kent içi araçlarla ulaşım sağlanıyor. Benim oraya ulaşmam, pardon, benim Hierapolis'i gezmem yaklaşık 6 saat sürdü. O yüzden dura kalka çekim yaptığım için. Mesela Pisidia Antiocheia'sında da çok fazla çekim yaptım. Dönünce bakacağım neler çektiğim tam bilemiyorum nasıl çıkıp çıkmadığına. Ona rağmen herhalde buraya da bir saattir falan vakit geçiriyorumdur ve çok da güzel yapılar gördüm. Hani Hierapolis'te bir yapı görmek için <laughs> dilinizin dışarı çıkması lazım yokuş inip çıkarken. Bu arada bir eleştiri gelmişti bana. Son derece haklı bir eleştiri. Hani nereye anlatıyorsun diye. Videonun başında söyledim. Şimdi ortasında tekrar söyleyeyim. Belki ileri alanlar olmuştur. Isparta Yalvaç'tayım. Pisidia Antiocheia'sı kentinde. Bu yol boyunca ilerlerken hemen dediğim gibi kentte çok fazla kilise var. Kentin kuzey kilisesi de burasıymış. Şu bakın şöyle hop apsisi yarım daire. Yani kilise formu olduğunu, neflerini buradan görebiliyorum. Sadece temelleri kalmış. Yağmur geliyor. O yüzden hızlandım. Kiliseyi de bu şekilde pas geçiyorum. Bakalım karşımıza bundan sonra ne çıkacak. Ama şu ağaçlıklı alanda kentin giriş kapısı, yani en azından müzenin giriş kapısı, ören yeri giriş kapısı. Galiba yavaş yavaş turun sonuna geliyoruz. Burada bir yapı var. Güzel de bir yapıya benziyor ama dikenli tellerle çevrilmiş. Zaten hani ziyaret tehlikelidir diyor. Büyük ihtimal stabil değil buranın daha. Kazılan yerler daha büyük ihtimal stabil değil. Hani çökme olabilir ya da restore edilen yeri biz <laughs> çökertebiliriz. Hani hem biz zarar görebiliriz hem yapı zarar görebilir. O yüzden kapatılmış. Şu aşağıda levhalar var. Oradan bir bakayım neresiymiş orası ama giriş yapamayacağız büyük ihtimal. O biraz önce göstermiş olduğum yapı Roma hamamıymış ama hala kapalı orası. Giremiyoruz. Olsun. Benim size sözüm olsun. Ben size çok daha hamam göstereceğim. Daha sağlamlarını, daha büyüklerini. Ama orayı da görmek isterdim gelmişken. Bir daha buraya ne zaman gelirim bilmiyorum çünkü.
Burası Aziz Paulus'un büyük kilisesi, daha doğrusu bazilikasıymış. Milattan sonra 4. yüzyılda tarihleniyor. Hatta milattan sonra 360 pardon, milattan sonra 381 yılında Antiocheia'yı Konstantinopolis'te temsil eden ve Ortodoks mezhebinin kurucularından da biri olan çok önemli bir insandır bu. Başpiskopos Optimus'un ismi de bu yapıda yer alıyormuş. Şimdi yapının içine giriyor biliyor muyuz tam emin değilim, biraz durakladım. Herhalde gireriz. Dediğim gibi Paulus havarilerden birisi, 12 havariden biri buraya da gelmiş. Hani havari deyip geçmeyin. Çünkü hani bunlar her ne kadar 12 kişi de olsalar, korkunç acılar da çekseler, öldürülmüş de olsalar, ister inanın ister inanmayın, dünya tarihini değiştiren 12 kişidir yani bunlar. Özellikle dünyanın son dönem tarihini düşünürsek, yani Roma gibi büyük bir imparatorluğu temellerinden sarsabilecek bir inanç sisteminin, Roma İmparatorluğu'nu dönüştürecek bir inanç sisteminin ilk tohumlarını atmıştır bu 12 kişi. O yüzden de zaten dünyanın her yerinde havari kiliseleri vardır. İşte Aziz Paulus adına da, ki Aziz Paulus da buraya gelmiş. Onun adına burada çok büyük bir bazilika yapılmış. Şu anda bazilikanın orta nefindeyim. Yan nefler bu alanlarda. Çok da aslında ukalalık da etmeyeyim, yanlış bilgi de vermeyeyim. Yapı hakkında çok bir bilgiye sahip değilim. Çok okumadım. Ama en azından sırf şu temellerine bakarak oldukça büyük bir yapı olduğu da anlaşılabiliyor. Apsisi de zaten şu noktada. Oraya da şey koymuşlar. Oturaklar falan filan. Zaten kimse apsise inmiyordur diye. Tamam, şuradan inilebilir. Acaba ayin falan mı yapılıyordu diye düşündüm de. Çok basit oturaklar bunlar. Herhalde ayin falan yapılmıyordu burada belli dönem ve günlerde. Mesela şeyde yapılıyordu. Hierapolis'te. Laodikya'da da yapılıyor. Oraya gittiğimizde onu da anlatacağım. Galiba Pisidia Antiocheia'sı bu kadardı. Şimdi Aziz Paulus'un bazilikasından çıkış yapıyorum. Şu yol, orası tiyatrosu, oraya çıktık zaten. Galiba ilk batı kapısına doğru götürüyor bizi bu yol. Şimdi gidelim bakalım. Su kemerleri, su kemerleri var dedim. İnanmazsınız belki. Videoda da gözükmemiştir. 1,5 kilometre ilerideymiş. Müze girişinde yazıyor.